İskenderun Teknik Üniversitesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı mezuniyet töreninde büyük bir coşku yaşandı. Üniversitenin kampüs alanında düzenlenen törende iki bin üç yüz öğrenci diplomalarını alarak mezuniyet heyecanını yaşadı.
Mezuniyet törenini sunmak üzere sizlerle birlikteyiz.
Törene Hatay Valisi Mustafa Masatlı, İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Hatay Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Çelikkol, Sahil Güvenlik Doğu Akdeniz Grup Komutanı Yarbay Onur Emir, İSTE Rektörü Profesör Doktor Mehmet Duruel, Saadet Partisi Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan, Belde Belediye Başkanları, öğretim üyeleri, öğrenci ve aileleri katıldı.
İskenderun Organize Sanayi Bölgesi.
İSTE Rektörü Profesör Doktor Mehmet Duruel törende yaptığı konuşmasında öğrencilerin elde ettiği başarının arkasında ailelerin emeği ve desteğinin olduğunu vurguladı.
Öncelikle bu anlamlı günde mezuniyet sevincini bizlerle paylaşan siz kıymetli ailelere ve konuklara gönülden teşekkür ediyorum. Bugün bu kürsüde diplomasını alacak her bir öğrencimiz yalnızca kendi emeğinin değil, sizin dualarınızın, fedakarlığınızın, sabrınızın da eseridir. Evlatlarınızla ne kadar gurur duysanız azdır. Kıymetli mezunlarımız, İskenderun Teknik Üniversitesi'nin seçkin fakülte, yüksekokul ve enstitülerinden mezun olan sizler bugün yalnızca bir eğitim sürecini tamamlamıyor, aynı zamanda ülkemizin, bölgemizin ve insanlığın geleceğine katkıda bulunacak önemli bir sorumluluğu da üstleniyorsunuz.
Saadet Partisi Hatay Milletvekili Necmettin Çalışkan mezuniyetin hayatın en önemli dönüm noktalarından biri olduğunu belirterek şunları söyledi.
Öğrenciyken hep insan hayal eder ki bir an önce mezun olayım, hayatın gerçeğiyle yüzleşeyim, zorluklar bitsindir. Ne yazık ki günümüzde mezuniyetten sonra ikinci bölüm başlıyor. Rabbim kolaylık versin.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı da konuşmasında eğitimin sadece akademik bir başarı değil, entelektüel bir seviyede olduğunu belirtti.
Ülkemizin yarınlarını şekillendirecek bilimle, irfanla ve yüksek bir ahlaki sorumlulukla donatılmış gençlerimizin mezuniyet sevincini paylaşıyor. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Atakaş Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Recep Atakaş, öğrencilere hitaben yaptığı konuşmasında en mutlu günümüzde yanınızda olmaktan gurur duyuyorum. Bundan sonra iş hayatınız başlıyor dedi.
Bugün mezun olan öğrencilerimizi en mutlu günlerini tebrik ediyorum. Onlara hayatta sağlıklı, huzurlu, başarılı bir ömür diliyorum. Ve onlara ufacık bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Bugün buradan mezun olduğunuz, bundan, siz, bundan sonra sizleri çok önemli bir iş bekliyor. İş hayatınız. Burada yapmanız gereken en önemli olay, yapacağınız iş ne olursa olsun, ister kamuda çalışın, ister özel sektörde, isterseniz girişimci olun. Ama her şeyden önce sevdiğiniz işi seçin.
Yazıcı Demir Çelik Genel Müdürü Osman Gözükara ise genç mühendislere şu sözlerle seslendi. Diploma almak önemli ancak yeterli değil. Asıl görev şimdi başlıyor dedi.
Bu sene elli birinci yılı mühendis olarak çalışıyorum. En karlı yatırım insanlığa yapılan yatırımdır. Ve en çabuk geri dönüşü olan yatırım da insanoğluna yapılan yatırımdır. Evet, bugün mezuniyet verdik. Genç mühendisler sanayiye girdiler. Mezun olmanız, diplomayı almanız önemli. Fakat daha önemlisi mezun olduk diye bilimi, mesleğinizi bir tarafa bırakmak doğru değil.
Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun olan Filistinli öğrenci Yusuf Alhafi, uluslararası öğrenciler adına yaptığı konuşmasında duygusal anlar yaşattı. Alhafi, ülkemde hala silah sesleri yankılanırken burada umutla geleceğe yürüyoruz. Türkiye bize sadece bir eğitim değil, aynı zamanda bir aile sundu dedi.
Geleceğe mezun oluyoruz. Bu zıtlık yüreğimde hem bir burukluk hem de derin bir şükran duygusu yaratıyor. Türkiye sadece bize, bize bir eğitim değil, aynı zamanda bir aile, bir dostluk ile uzattı. Bu süreçte biz uluslararası öğrenciler, öğrencilere her zaman destek olan varlığımızı değerli kılan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Dural ve tüm üniversite yönetimine en içten teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmaların ardından iki bin üç yüz öğrenci diplomalarını alarak kep attı. Tören öğrencilerin akademisyenlerle ve ailelerle birlikte çektirdiği hatıra fotoğrafıyla son buldu.